Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İsmail Ceylan, yepyeni video ve bir o kadar da minnoş ponçik bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Cemcel editlerini birlikte izleyeceğiz. Bakalım ne yapmışlar, nasıl bir edit, hep birlikte izleyelim, ne kadar gerçekçi hep birlikte bakacağız, göreceğiz. Ama arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip ve kanala hala abone değilseniz orada bir ücretsiz bir abone oluyorsunuz. Yani bir saniyenizi ayırıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Öpüyorum, hemen şimdi editlere geçelim.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim.
Ben burayı çok sevdim ya, yemin ediyorum yalan yok. Burası çok minnoş, komik olmuş gerçekten.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim,
Ya Deniz bir de abi Cemre'nin burada gülüşü efsane ya, bir de özellikle Cellat'ın ya, bayıldım ikisine vallahi bayılıyorum ya.
Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
I have an idea.
Siz de okuyor musunuz böyle yorumlar şeyleri tek tek?
What's your idea?
Ben şu an okuyorum vallahi ama efsane. Arkadaşlar gerçekten beğenmeyi unutmayın, teşekkür ederim.
You should be.
I'm not gonna be Mercy.
Ama efsane. Ee, Berke, Berke Juan değil mi? Dayısı baksana diyor, çok güzel olmuş vallahi, efsane, ellerinize sağlık.
Dalgalar koptu denizden, bir ben kaldım ikimizden. Bana babam bile küstü, ben seni unutmadım.
Abi nasıl bu kadar güzel yapabiliyorlar ya, yemin ediyorum.
Sen gül diye herkesi ağlatabilirim ama sen ağlarsan bütün savaşı kaybederim.
Çok güzel olmuş vallahi, efsane.
Kusura bakma seni unutamadım.
Niye böyle yapmış ki orayı, ben anlamadım.
Alacağım o yana sana mor yazma. Var ya. Yemin ederim ben bir şey demiyorum. Allah çarpsın ben.
Nasıl gülüyor ya, İnşallah bir gün bunlar gerçek olacak ya. Vallahi o kadar istiyoruz ki. Abi çok yakışıyorlar ve orada böyle ikisi de güzel gülüyorlar ya. Vallahi yerim. Efsane. Bunu niye böyle bir şey yaptı? Arkadaşlar kalitesi niye böyle ayarlı burayı şöyle yapmış? Güzel ama.
Ben kaybettiğimi özlerim. Vazgeçtiğimi değil.
Ama efsane uğraşıyorlar. Gerçekten çok güzel uğraşıyorsunuz.
Bak.
Efsane.
Manyağa bakın. Ne fotoğraf koymuş. Lan deli misin sen?
<laughs> Fotoya baksanıza arkadaşlar ya. Bakın abi. Tiplere bak. Minnoşluğa bak. Abi efsane ya. İkisi burada fotoğrafta aynı birbirine o kadar benziyor ki. Ya çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Allah seni.
<laughs>
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım. Aklıma gelmedi kötü oldukları, katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenimemeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip de anama sarılmıştım. Anlatayım size neden
Ama efsane olmuş, çok güzel olmuş ve arkadaşlar bir de fon müziği falan böyle yakışmış ya, güzel olmuş. Ben çok beğendim.
bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım. Yerine farklı kız koyamadım asla.
Çok güzel Allah.
Birkaç kez denedim geri zekalıyım ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın. Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı şimdi dinle
Ya abi o kadar uğraşıyorlar ki yani o kadar birlikte olmalarını istiyorlar gerçekten bu Cemcel. Herkes istiyor ya. İnşallah bir gün gerçek olur arkadaşlar istediklerimiz. İnşallah birlikte olurlar. Eğer hayırlısıysa, olacaksa olur inşallah. Ama olmazsa arkadaşlar zorla yapacak bir şey yok ya. Çok yakışıyorlar gerçekten.
bunu ve anla, beni de yak deliren. İstanbul seni aldı benden, bir yardım el verme tanrım, her yerde dertlemezlerse sırıtma. Ben korsanlar kadar çaresiz ve de bir o kadar da tutsam hala.
Aga, ona diyor herhalde değil mi? Abi Cemre ya, seni yerim ya.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Çok güzel. İkisi çok yakışıyor.
Rüzgarlarım nedeni yok, dünya ellerimde.
Efsane. Çok iyi.
Kafadan atarız gözüme yaslanıp keyfine bakarız
Evet, içinden bir adet böyle bir hop açtı.
Arkadaşlar bak, e, ben burayı gördüm de herhalde canlı yayında bunu açmış.
kaldığımız
Ne yani böyle şaşırıyor, şey yapıyor, o ne ki? Yorumda söyler misiniz arkadaşlar? Bir yoruma yazsın ya, bilenler yoruma yazsın. O ne yani? E, tamam Cemre ile ilgili bir şey görüyor da o ne? Papatya mı? Papatya mı acaba? Bilmiyorum ki. Yorumlarda yazın ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın buraya kadar izlediyseniz. Cemcelciler kendimizi belli edelim. Cemcelciyiz biz. Beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olun.
yerinden kaçmasın yapalım. Sigara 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 sigara. Gitme demem, hiç istemem. Bunun sonu nereye gidiyor? Kal yanımda, gitme demem.
Aga be, fotoğrafta bir de cellatı koymuş ya. Efsane ya. Hani en ufak şeyleri bile bu kadar yani şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi göze çarpıyor ya, o kadar güzel yapıyorsunuz ki helal olsun, yemin ediyorum.
Kal kalbimde, gitme desen, gitme demem.
O zaman diyorsun ki papatya benleyken güzel.
Gitme desen, gitme demem.
Aga <laughs> millet millet gidip orayı kesmiş.
Gitme desen,
Papatyayı benleyken güzel diyor. Sırf cemcel için yapıyorlar ya. Siz var ya siz. Minnoşsunuz.
gitme demem. Gitme desen, gitme demem.
Nemre başıma.
Gitme desen, gitme demem.
Çok güzel, sesi de güzel.
Hiç istemem.
Nasıl bir şey oldu derken? Bir şey oldu o ne demek? Bir şey yok değil mi bir sorun? Yok mu bir sorun?
<laughs> Cemre'ye mi söylüyor?
Ne oldu lan? Söyle da söyle, ne oldu?
Orada bir durun.
Yok yapmıyorum. otuz altı.
Ulan kaslar ne istedin kaslar?
Kendimin arkasındayım.
Ne zaman? Sonra. Sonra. Ay. Yazık. Senin ağzına tüküreceğim yazık. Başka bir şey diyemezsin zaten.
Ne yapıyorlar?
Vay malamını.
Vay malamını.
Arkadaşlar.
Suyu, suyu. Samanyolu T V.
<laughs>
Benim de yüz doğru. Benim de bin doğru.
Anladın mı? Ne ağlaması be? Ağlama seni! Lan ne ağlaması lan?
Git lan lan.
Çok güzel ya. Vallahi bayıldım.
Artık hiç vakit yok. Kanatlarımı çırparak gökyüzüne doğru uçmaya başladım.
Medet ummam, boyun eğmem ve tedavi kabul etmem. Ben yola gelmem, yol bana gelsin.
Abi çok uğraşıyorsun ya. Buraya. Vay ya. Abi bu kadar da gerçekçi yani, bu kadar şey olamaz ya. Çok gerçekçi değil mi ya? İnşallah bir gün böyle olur. İstediklerimiz olur.
Bu masalda mutluluk var, inanırsan var olurlar.
Çok güzel ya. Minnoşlar baksanıza. Ponçikler. Vallahi efsane.
Ederim. Ama ben dans etmem.
Cemre.
Ya nasıl böyle yapabiliyorsunuz?
Her şey senle, İlk aşk belki senle, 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 karışmak güzel senle.
Ses yok. Efsane ya. Abi efsane ya. Yemin ediyorum çok güzel.
En güzel sevgi sözcüğü. Papatya.
Aga be.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın?
Papatya bu değil mi?
Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın.
Papatya.
Eskiye dalıyor gözüm.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Yakışıklı. Uyudun değil mi? <laughs> Seviyorum seni. Gecen de senin gibi çok güzel olsun sevgilim.
Cellat mı? Çok güzel ya. İşte ben buraya diyorum arkadaşlar. Bak burası. Papatya herhalde. Bilmiyorum.
Yerine koyamadım kimseyi sen gibi gönlüme saramadım.
Çok. Burası da efsane olmuş gerçekten. Çok güzel burası.
Vay be, efsane yapmışsınız. Ben buraya çok güldüm, o yüzden iki kere ekledim arkadaşlar.
Sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden
Aga çok tatlılar ya.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak.
Efsane olmuş gerçekten. Çok güzel ve çok komik, çok minnoş olmuş. Umarım siz de beğenirsiniz. Haydi Cemcelciler, gösterelim kendimizi ve beğenelim. Ben de bir e, Cemcelciyim. Hani istiyorum birlikte olmalarını. O yüzden e, siz de videoyu beğenip ve hala kanala abone değilseniz e, yani çok ayıp etmişsinizdir. Yani eğer öyle bir şey yapmamışsanız. Çünkü devamı gelecek. Devamı gelecek ve daha fazlası için videoyu beğenip ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay bir dahaki videolarda. Bay bay.